Heh.
Evet Rücü Bamba takipçileri, ben bugün solucan beslemeye karar verdim. Ve solucan topluyoruz. Aha bir tane var. Hop hemen.
Bir görebilir miyim?
Göster göster. Göster.
3 tane topladık.
Elini al. Hı.
Var mı başka solucan?
Bir fikrin var mı Dorukçuğum nasıl beslendiğiyle ilgili?
Yok.
Google amcaya mı soracaksın?
Google'am diye soracağım.
Büyük mü?
En sevdiğim bu. En güzeli bence.
Göster bakayım.
Öpebiliyor musun? Yok.
<laughs> Öperim vallahi öperim.
<laughs>
Ama öperim ya yemin.
Tamam öpebilirsin tamam.
Bunda bir şey yok.
<laughs> Hadi bakalım, hayvan sevgisi.
Ne olacak?
Ay öbürü de geldi. Küçük Rücü Bamba kanalımızın gerçek sahibi. Rüzgar gel gel gel. Gel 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 gel. Bak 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 gel. Ne varmış burada gel. Gel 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 gel.
3 tane.
Eğiş annesi kameraman.
Ama Rüzgar yemek yok.
Bak kaldır bakayım. Bak. Bak ne var ne var Rüzgar. Al yakala. Yakala. Aa neymiş bu?
Elini aç da eline koy.
Aç aç avucunu. Ha ha. Oo.
Tatlı mı Rüzgar?
Dur dur. Yan çek.
Ne var o? Ne elindeki?
Solucan.
Ha, bir görebilir miyim? Neymiş o? Adı ne adı?
Çok hızlı hareket ediyor.
Adı ne? Hemen. Solucan mı? Ay ne güzel bir solucan. Al bakayım eline. Alabiliyor musun? Heh. Bir dokunsun bakayım.
Hayda yağmur.
Dokunabiliyor mu?
Bakın. Ama Rüzgar.
Elin üstüne koy. Elin üstüne koy onun. Aç elini.
Rüzgar. Aç elini böyle. Hayır böyle ha.
Aç aç abi gibi aç. Heh.
Şöyle aşağıya şey olacak.
Aa.
Geziniyor şu anda senden. Şarj ediyor bana.
Komik mi Rüzgar?
Düşecek. Düşecek gitti. Solucan kardeş. Solucan kardeş tutacağım seni. Anne. Beni bak.
Bak anneye bir göster Rüzgar. Kameraya çeksin. Aa, oraya değil, doğaya mı bırakıyorsun? Doğaya mı bırakıyorsun? Beslemeyecek misin? Abin kızacak bak, zor topladın onları. Doruk doğaya salıyor Doruk.
Alma onu.
Rüzgar doğaya salıyor.